Nasıl olmalı yani ilk?
Kime göre?
Bence Nihat Hatipoğlu gibi oldu bu. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kız arkadaşıma erkeklerin kızlara sormaya çekindiği soruları soracağım.
Evet, bir aylık sözlüsüne.
Web sitesinden, evet, web sitesinden bazı sorular araştırdım.
<laughs>
Bir de kendimden de bir şeyler buldum. Bakalım Dilara'nın yanıtları nasıl olacak?
Çok heyecanlı, çok eğlenceli. Çok eğlenceli bir video olacağına inanıyoruz. Ee, arka planda arka ses olarak ablam var, Kübra Keser. Ee, bunu eğer çok beğenirlerse e, part ikiyi de çekeriz. Kızların erkeklere sormaya çekindiği soruları sorarız bu sefer. Ee, yorumlarda buluşalım. Hadi başlayalım.
Evet, hadi başlayalım. Zaten daha öncesinde de Instagram'da bunun şeyini oluşturmuştuk herhalde, değil mi?
Evet, soru kutucuğunu.
Soru kutucuğunda sizlerin de sorduğunuz sorular vardı birkaç tane.
Aynen. Oradan da bir şeyler geldi.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Heyecanlıyız.
Ben sorayım o zaman ilk sorumu. Şimdi birinci sorudan başlıyorum. Neden oyun oynamamızı sevmiyorsunuz kızlar olarak?
<laughs> Ne, bilgisayar oyunu.
Bilgisayar oyunu mesela, dışarıda vakit geçirip bir oyun oynama.
Hı, tamam, anladım. Mesela halı sahaya gitme vesaire.
E, evet, o tarz şeyler.
<laughs> Ee, ilk önce ben cevaplayayım, sonra ablam cevaplasın.
Evet, sen cevapla bakalım.
Düşün o ara. Ee, ne, çünkü bize vakit ayırmıyorsunuz. İlgisizlikten şikayet ediyoruz. Ve herkes bir değil, mesela yalan söyleyebilme potansiyeli olan insanlar var. Oyun oynuyorum der, başka bir şey yapar. Güven, biraz güven problemi olabiliyor.
Siz ne düşünüyorsunuz Kübra Hanım?
E, Kızlar ilgiyi çok sever. E, ilginin başka birinde ya da başka bir şeyde olmasına katlanamazlar. Erkekler bunu bazen abartabiliyor. Yani o yüzden e, pek hoş karşılanmıyor.
Evet.
Ya ya da sınır bilinmiyor.
Evet. Biz sana soru cevapla yöneltemiyoruz değil mi bu videoda?
Tamam, sor bakayım hadi, ne soracaksın?
Unuttum.
Merak ettim. <laughs>
Mesela neden erkekler peki şey yapıyor? Bu kadar ım, arkadaşlarına düşkün. Kızlar mesela bir sevgilisi olduğunda fedakarlık yapıyorlar. Erteleyebiliyorlar buluşmalarını.
Ve kızlar evcilleşiyor hemen.
Gerçi sen öyle değilsin ama şu an genel olarak konuşuyoruz.
Yani yani arkadaş ortamı kuruluyor sonuç olarak. Yani birlikte vakit geçireceğimiz için o gün planlanmış olan bir şey iptal edilemiyor.
İptal edilirse dalga geçiliyor.
Sonuçta yok, hayır, dalga geçilmiyor tabii ki de. Hayır.
Tamam. Bu soruyu bitirdik.
Tamam. İkinci sorumuza geçelim mi?
Yes.
Hı. Bunu çok merak ediyorum. Kışın göbeğe açık kıyafetler giyiyorsun. Bir şeyler yapıyorsunuz. Yani genel olarak söyleyeyim hadi.
<laughs>
Hiç üşümüyor musun mesela soğukta?
Üşüyoruz.
Kar yağıyor falan. Rüzgar.
Üşüyoruz. Üşüyoruz ama güzellik için bazen. Fotoğrafta güzel çıkıyor. Bence önemli olan o.
Evet.
Demek ki fotoğraf çekilmek için giyiliyor sadece.
Bir de kendimizi iyi hissediyoruz.
Fit hissediyorsun.
O yüzden. Aynen.
Böyle kıvrımlar belli olunca.
Başka.
Kışın çünkü hep kalın şeyler giyildiği için.
Evet, ben çok giymesem de göbeği açık. Çok üşüdüğümüz için.
Evet, ben de kışın giymiyorum.
Ama arada giyiyorsun yani.
Aynen, arada giyiyorum. Yazın daha çok tercih etsem de kışın da güzel oluyor. Ama üşüyoruz. Üşümemize rağmen neden giydiğimizi çözemedik biz de.
Güzellik için.
Evet. Mesela topuklu ayakkabı gibi.
Fotoğraf için ve güzellik için.
Topuklu ayakkabı gibi.
Evet.
Ayağı güzel gösteriyor, şık gösteriyor.
Uzun boylu oluyorsun.
Çok acıtıyor.
Benim boyumu geçiyorsun.
Kibar gözüküyor, zarif.
Evet. Gece uyku, uyku uyutturmasa da ağrıdan yine
Hı.
Evet.
giyiyoruz yani.
Güzellik için katlanılıyor.
Evet.
Evet.
Benim bir anım vardı topuklu ayakkabı anısı. Sağlık ocağına pansuman.
Ve Dilara'nın bayılmasıyla sonuçlanan bir pansumandı.
Kötüydü yani. İşte kızlar böyledir.
Tamam, devam ediyorum o zaman. Evet.
Üçüncü soruya geçiyoruz. Üç değil mi?
Evet, üçüncü soruyu da şimdi soruyorum sana. Mesela normal şartlarda ben duşta en fazla beş veya on dakika falan sürüyor. Bu kadar çok sürmüyor erkeklerin.
Erkekler yani.
Yani kadınların niye bu kadar çok sürüyor? Neden bu kadar uzun süre kalıyorsunuz orada?
Neden uzun süre? Şimdi mesela siz hemen saçınızı köpükleyip çıkıyorsunuz. Biz saçımızı köpüklüyoruz.
Evet.
Ondan sonra saç kremini sürüyoruz. Yüzümüze bir şeyler uyguluyoruz. Vücudumuza peelingler, yüzümüze peelingler. Saat geçiyor. Bence öyle. Sence?
Evet, yani e, her yeri ayrıntılı yıkamamız gerekiyor takıntılı olduğumuz için. Yani ben kendi adıma konuşayım. Ve suyu çok sevdiğim için, yani çok suyu sevebilirler.
İyi geliyor.
İyi gelebilir, meditasyon gibi.
Bence tasarruflu gitmeliyiz.
İyi, iyi hissedebilir insan kendini.
Evet.
O yüzden fazla duruluyor.
Aynen. Bu bence cevabı. Bizce.
Bence on dakikadan fazla durulmamalı.
Kızca.
Zaman tasarruf devri.
Evet. Dördüncü sorum geliyor. Hazır mısın?
Gelsin. Hazırız.
Yani sence ilk mesaj ne olmalı erkeklerin?
Hmm. Bir kere ilk mesaj yürüme mesajı olmamalı bence. Merhaba olmalı.
Yani, yani normal mesela şimdi sana Instagram'dan şeyden biri merhaba selam yazdığı zaman ona normal mi oluyor?
Merhaba, selam.
Normal cevap mı veriyorsun?
E, ateş atsa cevap vermem mesela.
Niye ateş atsın durduk yere?
Öyle yapanlar var.
Allah Allah.
Atanlar var.
Mesela direkt of çok güzelsin yazan bile var yani. Değil mi abla?
Köle, kölen olmak istiyorum diyenler de var. Yani her çeşit insan var. Bence şöyle olmalı, ilk mesaj e, ne atılmalı? Benim ilgi duyduğum bir şeyden yola çıkarak öyle bir ilk mesaj benim hoşuma giderdi. Yani benim ilgi duyduğum, sevdiğim, yani hobilerimi.
Mesela dans videosu attın.
Yani
Ne yazmalı sana?
e,
Çok başarılı buluyorum seni mi yazmalı? Yo, ben öyle de...
enerjin çok güzel, enerjini çok sevdim gibi şeyler. O enerjiyle alakalı tabii ki e, hani şey yapmadan, ım, yürümeden. Eee, o şekilde enerjin çok hoş gibisinden.
Hmm,
Hani gidip birlikte dans edelim mi? Değil tabii ki yani. O
Aynen.
anladım.
direkt yürüme olur. Ama işte enerjin çok güzelmiş işte ya da çok sıcakkanlısın. Hani a- bu hissediliyor, anlaşılıyor karşıdan gibisinden. Bu hoş olurdu bence yani. Ya da herhangi bir şey. Ama senin ilgi duyduğun, hani gözlemlemiş, dikkatini çekmiş, bana önem vermiş diyerekten eee, öyle hoş olurdu.
Evet, mantıklı. Öyle ilgi çekebilir.
Evet.
Aynen. Erkeklere tavsiye.
Şimdi sıradaki soruma geçiyorum. Mesela ilk buluşmaya gidiyoruz.
Evet, buyurun.
İlk buluşmamızda gittiğimiz yerde içeceğimiz, yiyeceğimiz geliyor. Ve sonunda ardından hesap geliyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu hesap nasıl ödenmeli sence? Ortak bir şekilde mi yoksa genelde olarak erkeğin ödemesi mi gerekiyor?
Bence ortak ödenmeli.
Nasıl görüyorsun?
Bence ortak ödenmeli. Ee, kız böyle oturup beklememeli. O da teklif etmeli. Karşı tarafta onaylarsa ortak öderler.
Evet.
Karşı taraf çok ısrarcıysa erkek mesela.
Hı hı.
Ben ödeyeceğim, ben ödeyeceğim, ben ödeyeceğim tutturduysa.
O zaman kıza bırakıyoruz hesabı.
<laughs> Neden?
Kızın ödemesi gerekiyor. Ben ödeyeceğim, ben ödeyeceğim diyor.
Hayır, erkek diyor.
Ee, demez. Belki demeyecek.
Ne bileyim öyle erkekler yok.
Var mı?
Demiyorsa demek ki kızın da ödemesini istiyor. Ortak ödeyelim diyor.
Evet, ortak öderler o zaman. Yani.
Yani ben şöyle yaparım. e, o ödemek istiyorsa ben de ödeyeyim diye teklif ederim. O da yok hayır derse ödemek istemiyorsam ya da mesela o an param azsa o an duruma göre o ödemek istiyorsa öde derim. Ama sonrakinde tabii ki ben öderim.
Onun da parası azsa.
E, o da belirtecek bir şey yok.
Ortak.
Yani o da ısrar etmez.
Onu anlarsın bence.
Hani ilk evet ama anlıyorsun ya jestlerden, mimiklerden.
O an hissedersin.
Doğru.
Yani o da e, hani sen teklif ediyorsun. O da tamam olur derse ilk demek ki o da ikinizin ortak ödemesini istiyor diye düşünebilirsin.
Evet.
Aynen.
Hı hı.
Bence ortak ödenmeli. Yani daha yeni tanışıyoruz sonuçta.
Genelde erkekler ödüyor ama. Ya çünkü hani er- erkekler görüşmek istiyor ya hani ki- e, şöyle aslında iki kız arasında da öyledir.
Neden öyle bir şey var hiç anlamadım ben bu olayı.
Hani yani yaş ilerledikçe mi diyeyim artık hani bilmiyorum şu anda bizde böyle.
Hı hı.
Seninle hani görüşelim diyorsa sen de hani okey diyorsan hani senin belki o an durumun kötü hani paran e, çok az O dönem. Eee, normal kız arkadaşın da eee, şey yapabilir, ödeyebilir, yani ısmarlayabilir.
Aynen.
E, senin de hani o an şeyse durumun gayet iyiyse, paran varsa işte e, mesela kahve içtiniz, i- gittiniz tatlı yediniz, tatlıyı sen ödersin. O kahveyi ödemiştir. Hani öyle dengelenebilir. Yani bu kız
Aynen.
Hmm.
erkek değil aslında.
İlişkiyle alakalı bir şey.
Evet, aynen insan
Arandaki
Bağlı.
ilişkisi.
bağıyla.
Hmm.
Evet, evet.
Evet. Evet kesinlikle.
Tamam. Şu anlık sorularım bu kadar. Daha devam edelim mi? Şimdi bir soru daha hazırladım sana. Onu da soruyorum.
Evet.
Sence karakter mi daha önemli? Fiziksel özelliği mi? Yani tip.
Bir erkeğin.
Evet, bir erkeğin karakter özelliği mi, fiziksel özelliği mi? Daha çekici geliyor, daha böyle önemli. Ön planda olan hangisi? Kadınlar için, kızlar için.
İlk önce her zaman yani her insan ilk önce fiziksel özelliğine bakar ama ben şimdi karakteri çok kötü olmuş yani hiçbir anlam ifade etmez benim için.
Hı hı.
Bir ilişkiye başlanılmaz bence.
Evet.
Yani bu soruya bir cevap <laughs> yok. İkisi de olsa senin gibi olur.
Tamam.
Yani ilk tabii ki e, fiziksel dış görünüşe bakıyorsun ama e, yani o aranızdaki enerji de çok önemli.
Hı hı.
E, bu e, nasıl diyeyim?
Bir
Karakteri evet çok iyidir. E, enerjisi çok güzeldir. E, yani evet okey. Hani dış görünüş şey kalır. Yani bir oturup konuşman gerekiyor aslında.
ses tonu bile etkileyebilir seni.
Yani mesela dış görünüşü başkalarına göre çirkindir ama sana göre çok güzeldir. Çünkü e, bir e, uyumunuz vardır, enerji uyumunuz vardır. Bir elektriklenme olmuştur.
Hı.
E, o o yüzden dış görünüşü senin için önemli olmaz. Bir şey olmuştur orada bir kıpırtı. E, bir muhabbet edince, konuşunca da e, o şey anlaşılır zaten.
Evet. Bence her ne kadar insanlar dış görünüşe baksa da onun altında yatan karakter.
Evet.
Yani öncelik karakter özelliği.
Evet.
Ya zaten içinin güzelliği, kalbinin güzelliği dışına yansır olayı var ya, öyle bir şey de oluyor mu acaba?
Dışına yansır. Hiç de öyle olmuyor bence.
Aa, ha evet.
Bazı insanlarda
E, bazı öyle evet.
çok kötü erkekler var sonuçta insanları kandıran.
Bir de bir soru daha sorayım.
Yani tabii ki canım.
Bak bu çok önemli. Kadınlarla böyle bir araya geliyorsunuz ya toplu bir şekilde. Ne konuşuyorsunuz? Ne anlatıyorsunuz birbirinize?
Ne anlatıyoruz hayatımızda neler oluyor, neler bitiyor. Bunları anlatıyoruz. Başkalarının hayatlarında neler oluyor, neler bitiyor. Onun dedikodu değil o lütfen.
Dedikodu gibi mi?
Evet. Ya da işte bir
Fikir alışverişi.
Hmm.
birinden hoşlandıysak onu anlatıyoruz. Yeni birini tanıdıysak, görüştüysek.
Yani ilişkiler.
Daha çok ilişkiler üzerine oluyor yani.
Moda, makyaj.
O ilişkiler e, kadınların modunu belirlediği için.
Evet.
Yani tek yani aslında kadının odak noktasına bağlı. O anki odak noktasına, o dönemki odak noktası ilişkilerdir.
Evet.
Bir ara modadır, bir ara spordur, bir ara hobisidir.
Ve herkesle ve her insanla konuştuğun değişir mesela.
Evet.
Çok yakın arkadaşınla başka bir şey konuşursun.
Evet.
E, orta düzeyde arkadaşınla başka bir şey, tanıdığınla başka bir şey konuşursun.
Yani, ar- yani samimiyet
Evet.
Samimiyet derecesine, evet, aynen öyle.
derecesine göre.
Herkesin yeri ayrıdır ve bu insana iyi gelir aslında. Bazen yakın arkadaşınla e, görüşmek dahi istemezsin.
Evet.
O an o enerjiniz uymuyordur.
Aynen.
Başka biriyle, başka bir çevreden bir arkadaşınla farklı şeyler konuşmak isteyebilirsin. O da sana iyi geliyordur o ara.
Evet.
Evet.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar. Bir soru daha sorayım o zaman.
Sonra bonus.
Mesela bu kızlar, bu kızlar genel olarak bu kızlar neden pahalı arabaları daha çok hoşlanıyor, daha çok seviyor?
Bu kızlar.
Sanki öyle geliyor bana, bilmiyorum.
Pahalı araba. Şu an her araba pahalı bence.
Ya tamam şu an <laughs> yani her araç pahalı da neden böyle daha lüks, daha pahalı araçları daha çok seviyorlar?
<laughs> Mesela lüksten kastın ne? Lüks bir araba.
Gerçekten çok mu seviyorlar yani?
Ben öyle biri değilim.
Kızlar.
Ama Tofaş'a da binmem yani.
Hmm.
Öyle biri değilim ama Tofaş'a da binmem. Şahin'e de binmem. Büyük konuşmayayım da.
Şahin'e bindireceğim.
Bilmiyorum orasını. Yani araba şeyini... Arabalı erkek bulmaya çalışan kızlarımız da var.
Hı hı.
Arabalı e, eş adayı bulmaya çalışıyorlar kendilerine. Arabayla gezsinler diye.
Hı hı.
Öyle kızlar da var. Yani bu, bu sorular aslında insanına göre değişiyor cidden. Bence böyle.
Bu kadar sorularım. Şu an aklıma başka bir şey gelmiyor yani araştırdıklarımdan, bulduklarımdan bunlar. Sizin de aklınıza bir şey geliyorsa yorumlarda sorabilirsiniz.
Evet, part ikiyi istiyorsanız, benim kızların erkeklere merak ettiği soruları çekmemizi istiyorsanız yorumlara lütfen yazın. Bizi yalnız bırakmayın. Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hala abone değilseniz kanalımıza abone olun.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Desteklerinizi esirgemeyin.
Dış ses veda et.
Hoşça kalın, esen kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>